Sevgili T V kırk bir izleyicileri, bugün İzmit'te kurulan pazar pazarındayız. Pazardaki son durumu sizler için değerlendirdik. Buyurun haberimizde birlikte izleyelim.
Her hafta pazar günü İzmit Kozuk'ta kurulan pazar pazarındaki fiyatları T V kırk bir Haber Merkezi olarak sizler için araştırdık. Pazarda fiyatların yüksek olması hem esnafı hem vatandaşı mutsuz ediyor.
Abi kış sezonu, iş yok. Milletin cebinde para yok. Ekonomik durum. En, en çok maliyet mazot da. Mazot yüksek olunca mallar da yüksek oluyor. Nakliyesi yüksek yani malın.
Vallahi pahalı, e, en ucuz bir şey elli liradan başlıyor. Ucuz bir şey bir maydanoz ucuz on lira. <laughs>
Şu anda çok zor durumdayız. Zor zor. Ne alsan elden aşağı alamıyorsun bir türlü. Yani pazara geldiği zaman iki bin lira aşağı çıkamazsın. E almış olduğun maaş on yedi bin lira. Ev kirası olmuş on yedi bin lira. Nasıl geçineceksin?